Yollardayız gençler. Doğanın ta kendisine geldik şu anda. Enes dostumla koşu, bir ip atlama, ufak bir boks antrenmanı yaparız. Kendinizi geliştireceğiniz arkadaşlar bulursanız hem eğlenirsiniz hem de kendinizi geliştirirsiniz yani. Disiplin varken tekrardan devam ediyoruz durmadan. Süreklilik çok önemli çünkü sürekliliği kaybetmemem lazım. O yüzden erken kalkmaya ve bir şeyler yapmaya devam ediyoruz. Kirpiği ya buraya. Koşu yapacağız. Bedava dopamin. Havaya geldin. Bedava dopamin bunlar. Dopamin de hayat enerjisi yani. Mutluluk. Bu adam bizi bitirdi.
Kapalı kapalı kapalı. Hop, evet. Bir, iki, hop.